Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz? Gördüğünüz gibi Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Zaten dediğimden de anlamışsınızdır arkadaşlar. Attığım videoda demiştim ki yakın zamanda Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Ve şimdi ne oynuyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle yeni etkinlikler gelmiş. Şunları bir alalım arkadaşlar. Ee, ücretsiz de on dört altın veriyor ya. Bir elmas verseydi iyi yapardı ama arkadaşlar bu arada yirmi bir saat otuz beş dakika sonra e, Brawl, yeni Brawl Pass geliyor arkadaşlar. Lu Yu ben alamam arkadaşlar çünkü yani oyuna para yatırsam alırım da yani. Oyuna para yatırmıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir tarafı da var arkadaşlar. Şöyle ikinci Y B J hesabım. Yani bu gerçek Y B J değil. Ben kendim Y B J koydum arkadaşlar. Ee, bu hesabımızda kupa kasacağız arkadaşlar yani. Bir şey etmeyeceğiz. Sadece kupa kasacağız arkadaşlar. Bu video kupa kasacağım video olacak arkadaşlar. Ee, şuradan da birkaç tane görev olur, belki onları yaparız. Çok az görevimiz var. Neredeyse hiç görev yok yani. Böyle bir şey yani arkadaşlar. Şu rezilliğe bakar mısın ya? Keşke Brawl Pass alsaydık ya. Ama arkadaşlar siz abone olursanız ben Brawl Pass alırım bakın. otuz abone özel bakın. otuz aboneyi çarçabuk bekliyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın. Ama ben sizden abone istiyorum arkadaşlar. Çok abone gelsin yani. Ben sizden e, like da isterim de arkadaşlar. En çok aboneye takıldım ben arkadaşlar. Abone olursanız mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Şöyle Tarayla mı oynayalım? Normalde Surge yirmi rütbe arkadaşlar. Tabi bu, bu hesabımda bir video çektim bunu bilmiyorum. Şöyle bir birbiriyle kasalım arkadaşlar. Ondan sonraki karakterleri düşünürüz. Sıkıntı yok. Şöyle aşağıda biri var kesin. Demedim mi? Hayır. Arkadaşlar iyi ki basmışım yani. Bunda aksesuarım var bu arada. Hayır. Git.
Hayır. Al şunu. Arkadaşlar ölmedik hele şükür. Şu bunu yakından bizi paramparça eder. Hayır. Ve hele şükür aldım arkadaşlar. Şimdi bunu harcamayacağım, zaten canım dolu. Allah. Nereden çıktın lan? Ya abi. Aha da öldüm. Ya senden ne çekeceğimiz var ay ya. Arkadaşlar hesaplaşma şu an. Ve hesaplaşmada olduğum adam nerede acaba? Onu da düşünmemiz lazım. Şurada mısın? Yok, burada değil. Çallara saklanıyor yani. Adam gibi gelsin savaş edelim. sekiz yüklü. Oha! Çok yaklaştım ya arkadaşlar. Çok yaklaştım. Keşke çok yaklaşmasaydım. Çok da bulaştım yani. Hangi adama bulaştığımı unuttum arkadaşlar. Ee, Pam'le oynayalım şimdi. Ondan sonra Nani, ondan sonra Dynamike'le oynarız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Map Maker e, harita videolarını çekebilirim belki arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Haritalarımız var yani arkadaşlar, hazır. Haritalarımız var. E, beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. E, böyle bir takımımı kuracağım. Öyle yapacağım yani. Şu an hazır değil yani. O O video için bir planım var ama arkadaşlar bilmiyorum yani. Daha da fazla harita yapabiliriz. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Daha fazla harita istiyorsanız yapabiliriz yani, sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten e, iki saattir harita yapıyoruz yani. Bazıları iki saat oluyor arkadaşlar. Bazıları çok fazla oluyor. Ondan sebep video çekmeye de böyle bir şey oluyor arkadaşlar yani. Ondan sebep de bir video çekemiyoruz. El Primo. Muazzez. Kardeşim, adını hiç beğenmedim senin. Gel buraya, gel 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 gel. Ve Jackie'yi de aldık. Şöyle bir emoji yollayalım hemen. Bu arada arkadaşlar bu hesabıma da kasıyorum. Şu an iki bin kupa arkadaşlar. Ee, en fazla King Pro F hesabına kastığım için arkadaşlar hesabımı unutuyorum yani. Bu benim ikinci hesabım. Normalde ana hesabım King Pro F elli üç.
Arkadaşlar o hesabımda bir sıkıntı olduğu için yani kupa kasıyorum, yani bir sıkıntı var hesabımda. O sıkıntıyı düzeltiyoruz yani arkadaşlar. Bayağı bir uğraşıyoruz ona da arkadaşlar düzeltmek için, yani birkaç saatimizi veriyoruz o hesaba, hesabıma arkadaşlar. Lan görmedim seni ya. Arkadaşlar bu arada bu hesabım çok şanslı, şöyle görüyorsunuz yani karakterleri. Parayla değil yani arkadaşlar, ben oyuna para yatırmadım. Bunlar bana çıktı yani. Ee, mesela e, Surge e, mega kutudan çıktı, altı yazdı. Çıktı arkadaşlar. İnşallah bu videoya abone olanlara inşallah Surge çıkar. Aha bir, bir kişi izliyor. Şöyle kıralım hepsini. Penny'cim benden uzaklaşır mısın lütfen? Canını yakmak istemeyiz. Ama üç, üç yüklü bak. Tehlikeli olabilir. Gel. Gel. Ya abi nasıl? Bak Tara'nın sıkıntısı var arkadaşlar bak. Ben şuraya kadar gidiyor. Bak gel. Ya nasıl tutturuyor ya. Al. Bir dakika boş boş. Ben Fero. Kardeşim hayır. Ya ayıyla birlikte bana sıkıyordu ya. O ay var ya o ya. O ayı arkadaşlar bizi bitirdi ya. Nita'nın ayısı olmasaydı arkadaşlar Nita'yı orada alırdım yani. Şimdi Nani'yi alıyoruz arkadaşlar. Bu hesabıma da bayağı bir emek var yani arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi King Pro'dan iyi bu hesap da yani. King Pro'da kromatiğim yok arkadaşlar. Bunda var. Normalde ben Surge'ün şey var ya arkadaşlar yani Brawl Pass. Diğer sezon arkadaşlar. Onu ben alacaktım. Sonra illaki o YouTube hesabım gittiği için arkadaşlar onda bayağı bir para satın alıyordum arkadaşlar. O gittiği için maalesef alamadım arkadaşlar. O da yarım kaldı yani. Yani kolaysa benim her şeyim ya, yarım kalıyor yani.
Ee, belki yarım kalmayan bir şey de olabilir arkadaşlar, onu bilmiyorum. Yani geçmişi hatırlayanları ben bile, bilemiyorum yani. Kendi geçmişinizi hatırlıyorsanız yani. Yani güzel yani. Benim kadar hatırlamayan vardır illaki yani birkaç tane arkadaşlar. Yani tek ben hatırlamıyorum yani. Birkaç kişi de hatırlar yani. Mesela arkadaşlar bu arada otuz abone özel başka bir içerikler de yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar, ee, videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın arkadaşlar, başka bir içerik yapalım mı yoksa o dediğim gibi bir dursun, onu bilmiyorum arkadaşlar ama otuz aboneyi bir an önce olmanızı isterdim yani. O videoyu merak ediyorsunuzdur. O videoyu merak ediyorsunuzdur arkadaşlar. O video nasıl bir video olacak? Onu gören yani düşüp bayılabilir yani. Böyle bir şey de var arkadaşlar. O videoyu gören düşüp de bayılabilir derken ya ya Carl Allah belanı versin ya. Oradan bana sıkıyor bak. Shelly'e sıkmıyor arkadaşlar. Geliyor bana sıkıyor. Yani ben böyle bir şey görmedim yani. Orada şerefsizlik yaptı yani Carl. Neyse arkadaşlar. Son bir maçımızı da atalım. Savaş kutumuz vardı. Onu açalım ve videomuzu sona erdirtelim. Bak bak oradan nasıl bütün kutuları alıyor ya. Ben seni alırım ama kardeşim. Bana sataşmayacaktın. Yani daha doğrusu taktik ağı. Lan sende taktik mi var? Arkadaşlar bir tane taktikçiye denk geldik. Acaba taktik var mı onda? O da var yani. Lan hayır. Hayır. Ya abi. Açıyoruz mu? Lütfen açalım.
Where will I put my friend?
Açamıyoruz. Bir kupa. Sen şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Lütfen, çünkü bir kupa gerekiyor yani savaş kupası. Mesela siz de derdiniz hadi bir kupayı yap sonra videoyu bitir derdiniz yani. Bak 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 nasıl sıkıyor ya. Terbiyesize bak. Şöyle bir kutuları şey yapalım.
Ee, arkadaşlar bu arada çok konuştum yani. Bunu da şimdiden diyeyim. Ama arkadaşlar konuşmamız da güzel oluyor yani. Konuştuk mu böyle bir renk katıyor size illa ki arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz mi anlarsınız zaten arkadaşlar. Bu video her türlü yani YouTube'a gidecek yani arkadaşlar. Gitmeyecek demiyorum size. Eğer onu atamazsam arkadaşlar illa ki onu yarın atarım yani, sıkıntı yok. Belki bir sorun oldu, belki hesabımda King Pro'da bir sorun oldu, onu yapmamız için yirmi dört saat uğra- bu arada arkadaşlar yirmi dört saat uğraştık o hesabıma. Her şeyi yapmak için. Bütün arkadaşlarımı topladım. Her yirmi dört saat uğraştık o hesabımda arkadaşlar. Ve sonunda birinci olduk. Ve arkadaşlar bu arada ben de bir hastalık geçirdim bu arada arkadaşlar. Çok karnım ağrıdı bu aralar arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ve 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 bugünün sürprizini arkadaşlar tabii ki de savaş kutusu. Ya keşke karakterle bitirseydik seriyi ama arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.